Merhaba Umut Hocam, ben Ahmet. Üniversite 1. sınıf öğrencisiyim ve danışmanlık işi kurdum. Bir sorum olacak. Bir potansiyel müşterimle yaklaşık bir aydır iletişim halindeyim demiş Ahmet. Ve izinsiz çıraklık yapıyorum. Fakat kendisiyle sürekli olaraktan yarım kalan bir iletişim şeklimiz var. İzinsiz çıraklık dediğimiz tabir şu değildir. Bir şeyi bedava yapmak değildir. İzinsiz çıraklık tabiri aslında tuttuğunu koparmaktan gelir. Gücünü oradan alır. Buradaki kastımız da şu. Bir kişiye para el değiştirmeden sanki onunla çalışıyormuş gibi danışmanlık vermek. Yani o süreçte ilerlemek. Onunla daha çalışmadan onun için bir çıraklık yapmak, işi ortaya koyup ve o zaman hak ettiğimizi alma işidir aslında. Ücretsiz demo sunmak değildir. Size bir hafta ücretsiz çalışalım demek değildir. Halihazırda verdiği danışmanlık, verdiği hizmetle ilgili bir projeyi onun için ortaya koyup ben bunu yaptım ve bunu sizin için daha iyi yapabilirim deyip hak ettiği şeyi ortaya koymaktır. Bu sayede verdiğimiz değer de artar. Bunu yapıyormuş Ahmet arkadaşımız.